Selamun aleyküm, herkese merhaba. Ramazan-ı Şerifiniz mübarek olsun. Bugün sizlere bir soru ve cevabından bahsetmek istiyorum. Sorumuz, nikotin bandı orucu bozar mı? Kural olarak orucu bozan şeyler vücuda normal yollarla giren maddeler ve cinsel ilişkidir. Yani yeme, içme ve cinsel ilişkidir. Vücuda sürülen yağ, merhem gibi maddeler ise gözenekler ve kılcal damarlar yoluyla emilerek kana karışmaktadır. Ancak cildin bu emişi çok az ve yavaş olmaktadır. Bu işlem yeme, içme ve gıdalanma yani beslenme anlamına ise gelmemektedir. Nikotin bandı bu sebeplerden dolayı orucu bozmaz. Kalın sağlıcakla.